Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen Dizi Yıldızlar tarafından tam ortalamayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkçoğlu'nun yepyeni karamelini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümlerinden kanal 7 ekranlarında Ayın hayatına devam eden Nemanet Tengin'in bölümlerinde neler yaşayacağı ne bu konusu? Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve sahara yaşayan sonlanması biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yapacağın gelişmelerden anlamında belirt haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler, gülüldü güle arkadaşlar.